Diğer masallar, hikayeler bundan çalıntıdır. Gerçek kahraman yaştaki çocuk Hz. İbrahim Aleyhisselam'dır. Cenab-ı Hakk'ın övdüğü "Semi'na feten yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim." Mancınıkların kurulup ölüme doğru katledilmek, yakılarak en dehşetli bir biçimde yüksekten atılarak katledilmek üzere yola çıkarılan çocuk İbrahim Aleyhisselam'dır. O küçücük yaşına rağmen sözünden dönmeyen çocuk İbrahim Aleyhisselam'dır. Vazgeçse yeter ki diye yalvarıp yakarsa, ayakların önüne atılsa, o perişan haliyle herkese örnek olsa diye beklenen çocuk İbrahim Aleyhisselam'dır. Ama o ödün vermemiş, gözünü kırpmadan ölüme doğru Hakk'ın tutkusuyla yol almış bir çocuk. Cenab-ı Hak bize İbrahim Aleyhisselam'ı anlatıyor. Semi'na feten yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim. Bir çocuk, sıradan bir çocuk. Semi'na feten, bir çocuk. Yuqalu lehu İbrahim. Daha henüz kimse adını bilmiyor. Tanınmış, meşhur değil. En bilinmez, en sıradan insanlar böyle tanıtılır. Bir çocuk İbrahim deniyormuş. Önceden bilselerdi, yani adını, namını, şanını, böyle asaleti vesaire olsa böyle söylenmez. Kimsenin bilmediği ilk defa bir adli olayla gündeme gelmiş birinden söz ediyoruz. Semi'na feten yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim. İnsanlık tarihinin en ünlüsü, insanların imamı seçilecek bir çocuk. Ahir zaman peygamberinin bile onun neslinden olmakla övüneceği, Cenab-ı Hakk'ın ona dahi ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا. Sonra biz sana da vahyettik İbrahim'in milleti ne tabi ol diye, böylece önderliğinin pekiştirileceği bu şahsiyet, bu mübarek şahsiyet, atamız, babamız İbrahim Aleyhisselam, teslimiyetin şahsiyetinde numune hale geldiği, Cenab-ı Hakk'ın ona اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ, teslim ol dediğinde قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ, ben alemlerin Rabbine teslim oldum. Her şeyi yaratmış, yaşatmakta olan kudrete teslim oldum diye emre açık. Artık teslimiyetini test etmek, çek etmek, yoklamak, ona göstermek, alemlere yansıtmak üzere hazırım dediği bir an.
İptilalar peş peşe geldi. وَاِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ. Cenab-ı Hak teslimiyet iddiasındaki her kulu bu teslimiyeti yaşamak üzere iptilaların içerisine alır. وَاِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. Hz. İbrahim aleyhisselam bunları tas tamam yerine getirdi. Cenab-ı Hak da o iptilalardan da geçince ona dedi ki قَالَ اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا. Ben seni insanlara imam kılıyorum. Cenab-ı Hakk'ın Hz. İbrahim Aleyhisselam'la ilişkisi özeldir. Konuşması özeldir. Onu وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila, dost olarak Halilur Rahman edinmesi özeldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öykündüğü, Cenab-ı Hakk'ın onu halil edinmesine, sonra kendisini de Cenab-ı Hakk'ın halil edindiğini haber vermesi. وَلَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا خَلِيلًا لَاتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا. Eğer ben de bir halil edinseydim, Ebu Bekir'i halil edinirdim. Fakat ben Allah Azze ve Celle'yi halil edindim. Onun hulletine sığındım. Allah Azze ve Celle'nin, çünkü halil olmak velayetten ayrı bir şey. Sanki o tekil oluyor. Yani ikincisi hem onunla halil hem onunla halil olmuyor gibi. O yüzden Resulullah insanlardan halili olmadığını söyledi. Olsaydı Ebu Bekir olurdu dedi. Sonra halil olarak Cenab-ı Hakk'a sığındığını, onun halilliğini arzuladığını, buna istekli olduğunu ve belli ki bu kabul olmuş ki bu halilliği üzere Rabbine göçtü, aramızdan ayrıldı. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam bu müstesna doruk noktaya Cenab-ı Hakk'ın ayette haber vermesiyle ulaşmış bir şahsiyet. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Hikayenin hepsi gördüğü bazı şeylerin yanlışlığını söylemekle başladı. Bütün hikaye buradan başladı. Dürüstlük, dürüstlük, dürüstlük. Kişiyi yola dürüstlük çıkarır. Kişiyi istikamete dürüstlük kavuşturur. Kişiyi iyilerden olmaya dürüstlük ulaştırır. Kişiyi cennete dürüstlük ulaştırır. Bütün hikayenin başlangıcı oradır. Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği o fıtrat, o fıtrat üzere insanın yanlış gördüğüne yanlış demesi.
Bunu yanlış olarak değerlendiriyor. Doğruysa hele bana bunu bir anlatın. Hz. İbrahim Aleyhisselam onu da yaptı, sordu. Hele bir anlatın, bunlara niye tapıyorsunuz? İz kâle li ebîhi, hani babasına dedi, ve kavmihi, kavmine dedi. Mâ hâzihi temâthîl, nedir bunlar dedi. Doğrudan bunlar şöyledir böyledir, buna kanaat etmesine rağmen önce sordu. Yani hani belki bilmediğim bir tarafı vardır. Hele bir söyleyin bakalım dedi. Mâ hâzihi temâthîl. Çocukça bir soru, anlamak üzere bir soru, anlamadığı, kavramadığı, acayip bulduğu, ortamda yabancıladığı, nedir bu ya, niye böyle yapıyorlar ki? Dediği yerdeki çocuk, her çocuğun olduğu gibi. Ama insan evlatlarının çoğu sus deyince susar, karışma deyince karışmaz, tehdide boyun eğer, yoksa çikolata vermem, yoksa kızarım, büyüklerin işine karışılmaz dendiği yerde pusar. Hep böyle oldukları için de Cenab-ı Hakk'ın o değerli, o son derece kıymetli fıtratlarını eze eze büyürler. Hz. İbrahim Aleyhisselam böyle yapmadı. Ezikliği kabul etmedi, ezilmeyi ve ezilmeye dair tehditleri umursamadı. Babası ona لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ لَأَرْجُمَنَّكَ, eğer susmazsan, eğer bu işi bitirmezsen şu sorup durduğun şeyleri, لَأَرْجُمَنَّكَ, seni taşlayarak öldürürüm, seni recmederim. Olay buralara kadar vardı. Daha etrafa duyulmadan, daha Nemrud'a şuna buna yayılmadan babası en yakınında en ağır tehdide işi vardırdı. Dedi ki le in lem tentehi le arcumenneke. Demek ki sus deyince susmadı. Yemek vermem deyince, azarlayınca bunlar hiç umursamadı. Devam etti. İş babası açısından. Baba ki Cenab-ı Hak dedi ki la yujzi validun an veledihi ve la mevludun huve cazin an validihi şey'a. Öyle bir günden korkun ki o gün bir baba oğluna bir yarar sağlayamaz. Eğer babanın oğluna şefkati olmayaydı, eğer babanın oğlunu kurtarma, onu azap içerisinde görmeme, ona yarar sağlama gibi bir potansiyeli olmayaydı, Cenab-ı Hak böyle söyler miydi? Buna rağmen babanın tahammül sınırları bitti. Hz. İbrahim'in ne kadar konuştuğunu varın siz düşünün. Ne kadar ısrarla gördüğü yanlışa takıldığını varın siz düşünün. Cenab-ı Hak bize İbrahim'i sorusuyla anlatmaya başlar. İzkâle, hani demişti ki, İzkâle li ebîhi ve kavmihi, hani babasına demişti, kavmine demişti, mâ hâzihi temâthîl, nedir bu heykeller?
مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. Sonradan gelmiş, dışarıdan gelmiş, her çocuk gibi sonradan gelirler, dışarıdan gelirler. Bizim yani ilk defa camiye götürdüğünüzde ilk defa görürler, bakarlar, sorarlar. Yani o da öyleydi, baktı, gördü, sordu. مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ. Nedir bu timsaller, heykeller? اَلَّتِي اَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. Bunların önünde tapıyorsunuz. Yere kapanıyorsunuz. Bu önünde kendilerine yere kapandığınız heykeller nedir diye sordu. Yani önce onlar bir tanıtsınlar. Ha dedirtecek cevabı bulursa makul onaylar ama yine saçma gelmeye devam ederse, yine yanlış bulursa itirazını sürdürür. Bunu nerede değerlendiriyor? Allah'ın nasip ettiği fıtratında, akleden kalbinde. Dolayısıyla gözlemle elde ettiği ve bir gariplik var bu işte dediği durumu sordu. Haklı olarak. Onlar da cevap verdiler. Kalu dediler ki وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ. Cevap bu. Yani bu timsallerde bir şey yok, bunların bir özelliği yok. Heykellerle ilgili bir cevap vermektense, yani senin sorduğun sorunun biz de o kadar yabancısıyız. Yani biz de bir şey bilmiyoruz. Geldik böyle yapıyorlar, biz de öyle yapıyoruz. Sen de dolayısıyla geldin böyle yapıyorlar, sen de öyle yap. Bir şey vardıysa bile biz bilmiyoruz. Ve yukarıdan yapmışlar. Esprinin farkında değiliz dediler. Ne olup bittiğini bilmiyoruz. Biz de senin gibi ilk anda bir yabancıladık ama baktık böyle gidiyor. Büyükler böyle yapmış. Biz de devam ediyoruz. Ata'na sâdetena ve kuberâna. Sadatımıza uyduk, küberamıza uyduk. Bu yola devam ettik. Bu işin içinde bir sır var. Ha, biz de bilmiyoruz. Olay bundan ibaret. Dolayısıyla içeriye dair, anlama dair, senin o sorduğun gerçeği arayan soruya dair bizim de bir bilgimiz yok demenin bir başka ifadesi bu. قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ. Biz babalarımızı böyle ibadet ederken bulduk. Dolayısıyla da biz de aynı şeyi taklit ediyoruz. Anlamını biz de bilmiyoruz. Makul, tatmin edecek, aa o yüzden bunlara tapıyoruz dedirtecek bir esprisi varsa da biz bilmiyoruz.
Demek ki üst üste zincirleme kuşaklar gelmiş. Nice İbrahim adayları geçmiş aradan. Hepsi büyükler böyle diyor, bir şey deyince de kızıyorlar. Tamam, onlarla zıtlaşmayalım, kızmasınlar demiş. En ufak tehditler ile hemen manipüle olmuşlar. İçlerinde var olan uyanması beklenen fıtratı, o İbrahimce fıtratı uyandırmaya cesaret edememişler. Allah Azze ve Celle hak uğruna cesaretli olan, tehdidi umursamayan, hakkı söylemek uğrunda kendi varlığını adayan kimseleri yüceltiyor. İbrahim Aleyhisselam.